Değerli izleyenler, yayınıma hoş geldiniz. Malumunuz heyecanlı ve bir o kadar da gergin dönemdeyiz. Korona ile mücadelede devletimiz elinden geleni yapıyor. Ama tabii ki insanlarımızın da izole olması, mesafeye dikkat etmesi, evde kalması gerekiyor. Virüsün hızını kesmek için. Ayrıca Türkiye eli boş durmuyor. Dünyanın çeşitli yerlerinde aşı ve ilaç önerileri ve sunumları olsa da değerli izleyenler, Türk bilim adamımız aşı ve ilaç yönünden hızlı bir giriş yaptı bu konuya. Acıbadem Hücre İnceleme ve Moleküler bölümünde hoca olan, o bölümün başkanı olan Sayın Ercüment Ovalı, Profesör Doktor Sayın Ercüment Ovalı, ilaç ve özellikle aşı ile ilgili önemli tedavi yöntemleriyle alakalı önemli açıklamalarda bulundu. YouTube'un TÜBİTAK kanalında bir canlı yayına katılan Sayın Hocamıza tabii ki Sayın Varank ve başta olmak üzere çeşitli soru yönetenler oldu. Sorular üzerine Sayın Ercüment Ovalı hocamız klasik tedavi yöntemlerinin bu konuda çözüm getirebileceğini belirtti. Özellikle plazma tedavisi yönünden Sayın Ovalı'nın açıklamaları hep içimize ışık tuttu. Çünkü biz plazma tedavisine önümüzdeki hafta tam geçeceğiz. Özellikle SARS, MERS ve Ebola'da H1N1 rahatsızlıklarında bu plazma sisteminin, plazma tedavisinin çok ama çok iyi sonuçlar getirdiğini ama tabii ki bunda çok iyi ve iyi düşünerek ve sağlam bir çalışma yapılması gerektiğini belirten Sayın Profesör Doktor Ercüment Ovalı, bu konuda ne kadar yan etkisi olsa da bu plazma yöntemiyle birçok hastamızı iyileştirebileceğimizi belirtti. Açıkçası bu birçok dinleyicim için açıklamam gerekirse özellikle neye yarıyor? Birçok hastanın iyileşmesi için iyileşen hastalardan alınan kan örnekleri, yani bağışıklık kazanan bu antikorlar hasta taburcu olduktan sonra, koronavirüs tedavisinden sonra taburcu olduktan sonra 14 gün sonra tekrar bir tahlil yapılıyor ve yapılan tahlil neticesinde değerli izleyenler, negatif çıkarsa sonuç hasta Kızılay'ın aferez ünitelerine çağrılıyor. Aferez ünitelerine giden hastalarımızdan birer hafta arayla 400 mililitrelik plazma alınıyor. Tabii ki hastanın tek koronavirüsten pozitif olmaması değil, yani negatif çıkması gerekiyor değil, diğer rahatsızlıkların da bulunmaması, yani kan bağışı yaparken ki uyarılardan dolayı aynı o rahatsızlıklardan da bulunmaması gerekiyor. Evet değerli izleyenler, hayat devam ediyor ve bu hayatta şu anda salgın dönemi varken, bu kadar sıkıntı varken Sayın Ercüment Ovalı hızlı ve seri adımlarla birlikte kısa ve uzun vadeli planlar yapılması gerektiğini, durumun aciliyetine göre eldeki klasik tedavi yöntemleriyle işi çözmeye başlayıp daha sonra önemli bir kazanıma doğru gidilmesi yönünde görüş bildiriyor. Değerli izleyenler, özellikle koronavirüsü hapseden Sayın Hocamız 45 günlük bir karantinaya girecek. Özellikle 10-15 gün kendisi tek çalışacak. Çünkü bu konuda yapılan çalışma çok riskli. Ve bu yapılan çalışmaları 1-2 hafta içinde bir şeyler söyleyebiliriz. Aşı için bir şeyler yanıtlayabiliriz diyor. Ama hayvanlarda denenen bu antikorlar tedavide olumlu yanıt veriyorlar. Yani bu konuda plazma tedavisi de çok önemli. Ve aşı için koronavirüs virüsünün hapsedildiği müjdesini alıyoruz. Bu da tabii ki insanda da denendiğinde nasıl bir yol izlenecek, bunun üzerine çok hızlı gidiyor bilim adamları. Tabii ki çözümün hızlı olması gerekiyor. Kayıplar artmadan ve bu risk çoğalmadan adım atılması gerekiyor. Türkiye'de bunun için çok realist ve hızlı adımlar attı bile. Zaman neyi gösterecek bakacağız. Ama Amerika'daki durum gerçekten şaşırtıcı. Bir o kadar da tabii ki korkunç. New York'ta insanlar panik içerisinde. New York'ta insanlar tabii ki maske bulamıyoruz diyor. Birçok sağlık çalışanı feryat ediyor. Bu konular nasıl böyle atlandı? Bu konular, bu insanların canı gerçekten şimdiye kadar nasıl bir eylem planı oluşturulmadı? En ufak bir durumda her şeye koşturan Amerika'nın bir balinayı kurtarmak için bile seferber olan bu devletlerin kendi halklarını büyük bir salgın riskine karşı koruyamamaları, yani Amerika gibi bir devletin böyle bir adım atmasını kimse anlamıyor. Özellikle Fransa ve Almanya, oralarda oluşan bu koronavirüs dalgasından önce İtalya ve İspanya'nın başını çektiği, evet, ölüm dalgaları. Çok yoğun bir tabii ki ölüm haberleri alıyoruz. Yaşlı nüfusu çok etkilediğini biliyoruz koronanın. Ama Avrupa'nın bu kadar korunaksız, bu kadar hazırlıksız yakalanması çok şaşırtıcı. Özellikle solunum cihazları ve yoğun bakım ünitelerinin yetersizliği bizleri bir defa daha şaşırttı. Oysa ki birçok sağlık sistemlerini ve birçok alandaki gelişmişliklerini devamlı haykırıyorlar ve en modern sağlık ve tesis ve eğitimlerine sahip olduklarını, tedavi yöntemlerine sahip olduklarını ilan ediyorlardı. Ama koronavirüs bu maskeyi indirdi. Özellikle İspanya ve İtalya'daki durumun sıcak Akdeniz iklimine sahip oradaki halkın yapılan önlemlere çok dikkat etmediğini ve sosyaliteyi sonuna kadar maksimum düzeyde uyguladıklarını gösteriyor. Evet, dünyanın gözü burada derken Türkiye'nin şu anda aşı için bilimsel ve çözümsel anlamda işin ciddiyetiyle reklama kaçmadan çözüm bulmaya çalıştığı tek ülke. Türkiye, Avrupa ülkelerinde ve Amerika'dan daha önce okulları tatil ederek, birçok alanda kısıtlamalar getirerek tabii ki en önemli adımları atmıştır. Gönlümüzden geçen şuydu tabii. Çin'de bu salgın başlayınca tüm sınır kapılarını o gün kapatmak. Ama tabii ki Çin'in bu kadar kaybını sakladığı yönünde dünyadan eleştiri alıyor Çin. Çünkü diğer ülkeler kendilerindeki kaybı görünce bu işin kökenindeki Çin'in çok daha kayıp yaşadığına hemfikirler. Çin'den bazı yollanan kitlerin İngiltere'de koronavirüs taşıdığı yönündeki haberler herkesi dehşete düşürdü. Tabii ki şaşkına çevirdi. Bunun yanında birçok ülkenin maskesine diğer ülkelerin istihbaratları el koymaya başladı. Bu gibi olaylar güven arttırıcı değil, böyle bir dönemde dayanışmayı kıran ve daha da kötüye götüren gelişmeler. Özellikle Türkiye, İspanya ve İtalya'ya çok zor durumda oldukları için sağlık malzemesi taşıdı. Biliyorsunuz NATO üyesiyiz. NATO üyeleri askeri alanda da olsa salgının ve bu şekilde bir tehdidin çok önemli olduğundan dolayı yardım ve taleplerine Türkiye karşılıksız kalmadı.
Bizim de 6'da 1 oranında bir vaka çıkma durumumuz var. Ama şu son alınan önlemlerin olumlu etkilerini yakında göreceğiz. Bu son alınan önlemlerle önümüzdeki haftalardan itibaren vaka sayısında düşme yaşayacağımız malum. Ve yeni tedavi yöntemleri ve özellikle plazma tedavisiyle çok sayıda hastamızın taburcu olacağına kaniyiz. Yoğun bakım hastaları dahil, entübe hastaları dahil. Evet değerli izleyenler, korona belasını hep beraber savuşturacağız. Dikkat edeceğiz, izole olacağız. Yani bir nevi mesafe koyacağız, evde kalacağız. Evet değerli izleyenler, gelişmeleri size özetledim. İnşallah bir dahaki konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sağlık ve esenlik içinde kalın. Evde kalın.